Bugün Kahramanmaraş'ın en kapsamlı sağlık merkezi Centrofiz'teyiz.
Merhabalar, ben Centrofiz'in kurucusu, uzman fizyoterapist İmran Kander. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burayı ne zamandır işletiyorsunuz?
Burası geçen yıl 2021'de Ağustos ayında faaliyete geçti. 17 Ağustos'tan beri faaliyetteyiz.
Burada ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Sağlıklı Yaşam Merkezimizde diyetisyenimiz var, psikologumuz var, fizyoterapistlerimiz var, antrenörlerimiz var. Kapsamlı 70'e yakın branşta hizmet veriyoruz.
Bu branşları biraz daha bize açar mısınız?
Tabii ki kardiyo derslerimiz var, crossfit derslerimiz var, pilates reformer derslerimiz var, masaj branşlarımız var, yoga var, fizyoterapi var. İşte onun dışında diyetisyenimiz, psikologumuz var zaten. Psikologumuz aynı zamanda aile danışmanı kendisi. Bu şekilde çeşitlenerek gidiyor. Aynı zamanda çocuk branşlarında hizmetlerimiz var. Çocuk yogası var, çocuk temel jimnastik var, çocuk dövüş dersleri var. Tekvando, kickbox, muay thai, wushu sanda gibi. Aynı zamanda bu dövüş dersleri yetişkinlere de veriliyor. Dans derslerimiz var. Yine aynı şekilde yetişkinlere hem de çocuklara var.
Centrofiz'e ilgi yoğunluğu ne durumda?
Geçen yıldan beri çok güzel dönütler alıyoruz. Açıldığımızda pandeminin ortasındaydık. Kasım ayında ciddi şekilde vakalar artmıştı Maraş'ta geçen yıl. Ona rağmen çok güzel dönütler aldık. İnsanların ilgisi de çok güzeldi. Böyle bir şeyin Maraş'a ihtiyacı olduğunu, hani Maraş'ta eksik olduğunu ve açtığımızla birlikte bu bilincin daha da arttığını söylediler. Sağlığa bakış açısının biraz daha değiştiğini söylediler. İnsanlardaki egzersiz yapma alışkanlıkları, sağlıklı yaşamla ilgili daha çok fikir sahibi olmaları açısından katkıda bulunduğumuz için ayrıca çok mutluyum.
Peki 2022 yılına özel kampanyalarınız var mı?
Evet, Sevgililer Günü haftasında bir kampanyamız olacak bazı branşlarımızda. Onun dışında reformer branşlarımızda sonbahar girişinde kampanyalarımız oluyor, aletli pilateste. Kış girişinde masaj branşlarımızda oluyor. Bu şekilde kampanyalarımız devam edecek. Ayrıca bölgesel zayıflamayla alakalı olsun, işte düet dersler olsun Reformer'da. Onun dışında bazı yine branşlar eklemek olsun. 2022 yılında sürprizlere hazır olun diyoruz.